Selamlar. Bu haftaki videomuz rehber tadında bir video. Hepimiz oyun oynamayı seviyoruz ama bazı oyun türlerine nereden gireceğimizi ve başlayacağımızı bilmiyoruz. Bu videonun amacı size o bazı oyun türlerine giriş oyunlarını önermek. Kısa bir video olacak, hadi gelin başlayalım. İlk önereceğim oyun türü ise R P G'ler. R P G'ler göz korkutucu olabiliyor. Skyrim veya Witcher çok büyük geliyor olabilir. Başlangıç için Mass Effect ya da Dragon Age Origins daha anlaşılır oyunlar olabiliyorlar. Ya da benim başka bir önerim South Park Stick of Truth. O çok daha anlaşılır ve çok daha rahat oynanabilen bir oyun. Bütün bu oyunlar karakter gelişim sistemini size çok basitçe öğretiyor. Geçelim başka bir oyun türüne. Diğer önereceğim oyun türü ise roguelike'lar. Roguelike'lara girmek istiyorsanız en temiz başlangıç oyunu Hades. Kolay öğreniliyor, oynadıkça içine girebiliyorsunuz rahatlıkla. Yok ben biraz daha eski bir şey istiyorum diyorsanız da Binding of Isaac. Oldukça keyifli bir yapımdır Binding of Isaac. Ben oynarken oldukça keyif almıştım. Hadi bir diğer oyunumuza geçip videonun da sonuna gelelim. Son türümüz ise Soulslike. Souls-like'lara direkt Dark Souls'dan dalarsanız epey bir sinir olabilirsiniz. Onun yerine Star Wars Jedi Fallen Order veya Lies of P'ye giriş yapmanızı öneririm. Bu oyunlara girmek Dark Souls'dan daha basit. Giriş dostu oyunlar aslında bunlar. Tabii ki Lies of P'nin parry mekaniği sizi zorlayabilir. Bunu da unutmayın. Bu oyunlar hem size mekanikleri öğretecek hem de sizi türün havasına sokacak oyunlar. Kısacası Fallen Order, Mass Effect ve Hades. Bu üçü sen ilk hangi türe girmek isterdin? Yorumlarda yaz.